3066 nolu hadisteyiz. Haddesena Abdullah İbni Yusuf'a. Bize Abdullah bin Yusuf anlattı. Dedi ki akhbarana Leythu, bize El-Leys haber verdi. Kâle, dedi ki haddeseni Ukaylun, bana Ukayl anlattı. An İbn Şihab'in, o da İbn Şihab'tan. Kâle, dedi ki semi'tu Eba Selemete, ben Ebu Seleme'yi işittim. Kâle, dedi ki akhbarani Cabir ibn Abdillahi, bana Cabir bin Abdullah haber verdi. Radıyallahu anhuma, Allah Azze ve Celle her ikisinden razı olsun. Hem Hazreti Abdullah'tan hem de oğlu Cabir'den. Ennehu semi'an nebiyya sallallahu aleyhi ve sellem. Kendisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i işitmiş. Yekulu, buyurmuş ki, diyormuş ki ثُمَّ فَتَرَ عَنِّ الْوَحْيُ. Sonra vahiy bir dönem benden kesildi. Fatraten, bir süre. Resulullah'ın hayatında böylesi durumlar var. Bu bahsettiği ilk zamanlarda olan bir kesinti. فَبَيْنَا أَنَا أَمْشِي. Bu vahiy kesilmişken ben bir gün yürüyordum. Ve öyle anlaşılıyor ki bu kesinti döneminde Resulullah beklentisine giriyor bu sefer. Yani yaşadığında etkisiyle sarsılıyor diyelim. Yani inşallah tabirimiz durumu ifade edebiliyordur. İşte eve koşuyor ailesinin yanına. Ama sakinleşince sonra yaşadığını dönüp işte değerlendirmeye kalkınca eşiyle ve eşinin danıştığı işte Varaka gibi kimselerle sonra tekrardan yaşama özlemine giriyor gibi. Yani o dönemine bakarsanız Resulullah'ın, bu da öyle bir sahne gibidir. Beklentisi içerisindedir. Tekrar yaşama arzusu, yani nasıl bir şeydi diye. فَبَيْنَا أَنَا أَمْشِي, ben yürüyordum. Semi'tu savten, bir ses işittim. Mines semai, gökten bir ses işittim. فَرَفَعْتُ basari, bakışlarımı kaldırdım. Qibele semai, gök tarafına. فَاِذَا الْمَلَكُ, bir de ne göreyim? اَلَّذ۪ي جَاءَنِي بِحِرَاء. Hira'da Hira mağarasında bana gelmiş olan meleği gördüm. Başımı göğe kaldırdığımda onu gökte gördüm. Qa'idun ala kursiyyin, bir kürsü üzerine oturmuş, beyne semai vel ardı, gök ile yer arasında. Fecu'ithtu minhu. Ondan çok korktum. Yani dehşete kapıldım. Hatta havaytu ilel ardı. Hatta o kadar ki yere savruldum. Feci'tu ehli. Hemen ailemin yanına tekrar geldim. Fekultu, onlara dedim ki zemmiluni, zemmiluni. Üzerimi örtün. Üzerimi örtün. Yani bu ikinci kez yaşıyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ama hala yaşadıkça ciddi tesiri oluyor onun kendisinde. Bunu henüz yani olağanlaştırmamış. Vahiy ile temasının kendisinde ciddi bir şok dalgası oluşturduğu, hatta belli ki üzerine örttürmek istediğinden üşüme gibi bir his belki, korku hali, titreme gibi şeyler bilmiyoruz, Allahu alem. Ama kolay bir şey yaşamıyor Allah'ın Resulü. Ve ailesine dönüp zemmiluni, zemmiluni diye örtün örtün demişken bu kez vahiy onu oracıkta kalbinden yakalıyor. Çünkü vahyin inişi ayet ayet Kur'an, Hz. Cibril üzerinden Allah'tan Resulullah'a, ama Resulullah'ın neresini hedef alıyor? Kalbini hedef alıyor. Nezele bihi ruhul emin, Ruhul emin onu indirdi. Yani Hz. Cibril aleyhisselam. Ne olarak? Bilisanin arabiyyin, Arapça bir lisan. Yani bu kelimeler, bu ifadeler, bu dizgisiyle Arapça olarak, mana değil, lisan olarak, lafız olarak. Bilisanin arabiyyin, türü de belli, Arapça bir lisan olarak. Mubin, belirgin, apaçık Arapça olarak. Nereye indiriyor? Ala kalbika, senin kalbine. Bu gerçekleşti o esnada فَاَنْزَلَ اللّٰهُ Teala. Allahu Teala Azze ve Celle indirdi. Ya eyyuhel muddessir. Benzeri bir ayet daha var biliyorsunuz. Ya eyyuhel muzzemmil.
Ey örtünüp duran, ey örtüler ardında saklanıp duran, Ya eyyuhel muddessir, kum feendir, kalk ve uyar. Ve rabbeke fekebbir, Rabbini tekbir et, Allah'ın azametini, büyüklüğünü ikrar et, yücelt. Ve thiyâbeke fetahhir, kıyafetlerini, elbiselerini temiz tut, temiz eyle. Ve rucze fehcur, ve bu evsanı, yani Allah'tan gayrı tapılan bu nesneleri, cisimleri, suretleri, şekilleri, bunları hecret. Yani bunların ibadet etmeye layık olmadıklarını yüksek sesle söyle. وَالرُّجْزَ فَهْجُرْ. Ayetleri ya min ya eyyuhel muddessir ila fehcur. Ya eyyuhel müddessir'den fehcüre kadar olan ayetler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nazil oldu. Kavle Ebu Seleme'te, Ebu Seleme dedi ki o rizu, riz dediğimiz şey el-evthanu, yani bu işte putlar efendim şekillendirilmiş ve tapılmak üzere hazırlanmış suretler, cisimler, heykeller vesaire. Yine bu rivayette tabii hem bölümle, yaratılışla ilgili hem de bölüm içerisinde meleklerle alakalı olarak okuduğumuz bu başlıkta melek ile ilgili bilgi verdiği için İmam Buhari buraya koyuyor. Konu yoksa vahiy değil, konu diğer hususlar değil. Konu melek. Melek demek ki Hira'da Hz. Cibril Emin, Ruhul Emin, Ruhul Kudüs aynı zamanda bir melek. Ama melekler içerisinde özel. O yüzden ayetlerde umumen de hususen de zikredilir. Yani tenezzelul melaiketu varruhu. Melekleri anmışken bir de özelde Cenab-ı Hak Hz. Cibril Emin'i ruh diye ayrıca anıyor. مَا كَانَ لِبَشَرٍ اَنْ يُكَلِّمَهُ اللّٰهُ اِلَّا وَحْيًا اَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ اَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ. Bu seçenek. Yahut bir elçi gönderip onunla dilediğini vahyeder. كَذَٰلِكَ اَوْحَيْنَا اِلَيْكَ رُوحًا مِنْ اَمْرِنَا. İşte aynı şekilde sana emrimizden bir ruhu vahyettik dedi Hz. Cibril Emin.
Bunlar hakkında bilgi verdiği için İmam Buhari bu rivayetleri koyuyor, tanıyalım diye. Dolayısıyla Hira mağarasında tıpkı Hz. Meryem'e gelip temessül ettiği gibi gelip Resulullah'a temessül ettiğini, yani şekil alıp düzgün bir beşer olarak göründüğü, onu hatta sarıp sıktığı, nefesini kesecek kadar kendine çekip kemiklerini iç içe geçirecek hissi verene kadar bunları Resulullah ifade ediyor. Ve aynı Hz. Cibril Emin, çünkü Resulullah'ın tanıklığıyla Hira'daki diyor, bu kez yerle gök arası kadar bir genişlikte ama kürsü üzerinde oturduğunu, dün kendi boyutlarında Hira'dayken şimdi yer gök genişliğinde bir kürsü üzerinde görüyor. Demek ki temessülünde yani öyle bir mutlak sınırlar yok, şu kadar insan kadar oluyor veya dilediği şekilde temessül edip görünebiliyor. Sonra aynı aracılık eden melek, yani Ruhul Emin, o örtünüp dururken zemmiluni zemmiluni demişken, evindeyken bu kez ne Hira'da ne yerle gök arasında açık alanda, evinde, odada, hatta örtülerin altında vahiyye muhatap olabiliyor. Gördüğünüz gibi fiziksel koşulların buna dair hiçbir sınırlayıcı, önleyici herhangi bir etkisi söz konusu değil.